Mutfağıma ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere şekersiz ama bir o kadar da lezzetli bir kurabiye tarifi paylaşmak istiyorum. Bunun için malzemelerimiz: 1 su bardağı Hindistan cevizim var. 300 gram çikolata, bitter olursa tercihimizdir. 2 yumurta, 1 kabartma tozu, 2 yemek kaşığı tereyağı, 150 gram un. Ve buyurun hemen tarife geçelim. Çikolataları bir bıçak yardımıyla ince ince kıyarak başlıyorum tarife. Çikolataların tamamını bıçakla kıydım. Arasına biraz da sütlü çikolata ekledim. Benim bitter çikolatamın kakao oranı biraz fazla olduğu için. Şimdi hepsini uygun bir kaba aktarıyorum. Karıştıracağım kaba. Ve bütün malzemeleri teker teker bu kaba ekleyip karıştıracağım. Çikolata ekledikten sonra tereyağını ekliyorum. Kabartma tozu, Hindistan cevizi, 2 tane yumurta ve son olarak unu ekleyip bir güzel yoğuruyoruz. Malzemeleri karıştırıp hamur haline getirdik ve şimdi yuvarlayıp şekiller veriyoruz. Yuvarlayıp tepsiye diziyoruz öncelikle. Kurabiyeleri yuvarlayıp tepsiye dizdim. Şimdi bir çay bardağı yardımıyla onların şöyle yassı bir şekil almasını sağlıyoruz. Artık kurabiyelerimiz fırına girmeye hazır. Önceden ısıttığımız fırında 180 derecede ortalama 20 dakika pişiriyoruz. Ve final. Kurabiyeler 15 dakikada pişti. Fırından fırına değiştiği için kontrollü bir şekilde pişirmenizi tavsiye ederim. Çok kısa sürede pişiyorlar. Yanına bir çay ya da kahve eşliğinde bu inanılmaz lezzeti denemenizi tavsiye ederim. Şimdiden afiyet olsun.